Yapamayız. 62 kişiyi ben nasıl sokarım Anadolu'ya?
Evet, evet.
Nasıl sokarım Tarsus Amerikan'a? Sokamam.
Yani hep şeyler, aileler, özel okula
Mümkün değil. Aile,
Ailenin de desteği
gönderebilecek
öğretmen, okul.
önemli değil mi hocam?
vasıfta olan aileler çok zengin ama Doğan Hoca'ya gönderdiler hep çocuklarını.
Biz yönetmelik yasaları dinleriz ama çocukların yetişmesi için bazı esneklikleri kullandık.
Hı hı. Evet.
Yasayı dinlemedik.
Ki en iyisi.
Veli toplantısı yapıyor. Ben gittim birinde. Birinci sınıf mı ne daha? Maide vardı bilirsiniz belki, Gülay Mimarlık.
Evet, evet.
Onun da çocuğu da sizdeydi.
Maide'nin kızı var. Evet, kızı vardı.
Maide bir şey sesi de var böyle ciyak ciyak konuşur.
Senem. Senem.
Hocam nasıl ders aldıralım dışarıdan? <laughs> Daha birinci sınıfta.
<laughs> Özel derse mi?
<laughs> Özel şey.
Evet, özel derse yöneliyorlar.
Öyle velilerdi.
O zamanlar.
Hayır, onların hiçbirisini göndermedim. Hiçbir özel derse gidemezsiniz.
Hı hı.
Gitmek yok, yarış halinde.
Evet.
Evet.
Herkes para kazanmak istiyor. Saati düşünün 1000 lira.
Ama ilkokul bir için hani nasıl bir özel ders
Ya gereksiz, çok
Öyle
düşünülür ki
gereksiz.
öyle
hocam?
4'te 5'te öğretmenin gözü açıksa,
işte.
Hı hı.
kafası basıyorsa hiçbirini göndermedim.
Evet.
Kimin Çamlıbel'de Hayfavilerin büroları var. Çok.
Hmm.
Tabii tabii onlar.
Sandalye masa yığdık oraya.
Evet.
Ben ücretsiz geliyorum. 5 kuruş almayacağım.
Okulun dışında da bir etüt gibi yaptınız.
Okulun dışında bu.
Evet.
Okulun dışında. Yönetmelik çiğnediğimiz dediğim bu.
Hı
Ben devlet memuruyum. Haricen çalışamam.
hı. Hı.
Onu biliyorum. Dershaneler şikayet ediyor. Dershane açmış diyor.
Evet.
Halbuki çalışan öğretmen açamaz.
Hı
Velhasıl orada o çocukları dershaneye ihtiyaç duymadan A'dan Z'ye 62 kişiden 2 kişiyi kaybettik. Kazanamadık. Kapasite meselesinden dolayı.
hı.
O iki çocuğu.
Hı hı. Evet.
Anadolu, İçeri Anadolu ve Tarsus Amerikan vardı o zaman.
Çoğu gitti oraya.
Tabii tabii hep oraya gittiler.
O ikisi yerleşti, 60'ı girerdi.
Hepsi güzel yere gittiler.
Hmm.
Ama biz yarış halindeyiz. Ders programıymış, şuymuş, buymuş hiç dinlemiyoruz.
Hı hı.
Müfettiş gelecekmiş, gelmiş, gelmemiş umurumuzda değil.
Şey hocam.
Programın dışına çıkıyoruz.
Evet.
Yükleyemezsiniz, program uyduruk.
Benim annem babam da ilk.